Ölüm korkusunu çok genç yaşta yaşadığını, bu yüzden ölümden çok korktuğunu ve psikoloğun hayatına çabuk girdi.
Hı hı.
Bence bu şahane bir şey. Bir psikolog keşke benim de hayatıma 7 yaşımda ya da işte annemle kaza yaptım o 4 yaşından sonra girseydi belki ben de birçok şeyimi daha erken halletmiş olurdum diye düşündüğüm için hayranlıkla soruyorum aslında bu soruyu.
Hı hı.
Nasıl bir şey oldu da sen aslında daha erken kendi ruhuna bakabildin?
Gerçekten tam olarak hatırlamıyorum ama bildiğim şey şu, çok fazla korkum vardı benim çocukken.
Ha.
Yani bir deprem mesela olurdu, korkardım. Sonra belki izlediğim, gördüğüm bir şeyden 4-5 yaşlarında bu korkularla beraber bu şey sorusu, biz madem öleceğiz, niye yaşıyoruz? Bu dünyada ne yapıyoruz?
Ha.
Hani bir anlamsız gelme hikayesi çok erken beni bulunca bir psikoterapi gibi, hatta çocuklar için böyle oyun terapisi gibi aynen bir yere gitmiştim.
Oyun terapisi gibi değil mi? Müthiş.
Ama önce fobilerle başladı bu asansör, deprem vesaire bir korkular vardı. Herhalde bir yerden, bir travmatik bir şeyden gelmiş.
Peki mesela annen mi korkardı, baban mı korkardı ya da ne bileyim onlar mı korkutacak şeyler söylerdi?
Hayır.
Bu kendiliğinden mi oldu?
Bilmiyorum, belki hani o zaman babaannemle çok bir aradaydım. Belki o öyle olabilir ya da izlediğim, gördüğüm bir şey olabilir ama bence enteresan bir deneyim çünkü hani resimlerle ifadelendirmiştim.
Olabilir.
Bakalım işte bu resme görünce ne hissediyorsun? Sen bir şey çiz. Sen şu sevgiyi nasıl çizersin? Sen işte aileni nasıl resmetmek istersin? Korku senin için nedir? İşte oraya girince ne hissediyorsun? Bunu yaşayınca ne hissediyorsun diye diye ben sanat terapisi gibi birazcık erken tabii uyandım meseleye.
Sanat terapisi. Müthiş bir şey.
Sonrası güzel oldu ama. Çünkü bazı şeyleri bu kadar büyütmemeye başladım. Yani şurada bir ışığın ya da birinin sürekli Selen geçiyor, geçecek. Sen 4,5 milyar yıldır var olmuş bir dünyanın son bir parçasındaki bir varoluşsun, saniyelik bir hayatın var. Geçecek, tadına bak, eğlen moduna getirdi beni birazcık. Ne kadar hani bu hayati şeyler, sıkıntılar yaşasak da hep oraya çekmeye çalışıyorum kendimi.
Evet. Ama zaten hayatın sıkıntılarının içinde bir yol bulma hali ya bence yaşamın özü.
Evet.
Yani hayatta bunlar var. Ayağımıza taşlar değecek, kötü. Hani biz bir anne babanın ya da işte çocukların, büyüklerin çocuklarına edebileceği en büyük iki dua: ayağına taş değmesin, kötü insanla karşılaşmasın.
Evet.
Elbet istiyoruz ama hayat bunun özeti. Ayağına taş da değecek, karşına kötü insan da çıkacak, tatsızlıklar da olacak. Biraz onlar büyütüyormuş gibi geliyor bana.
Evet, o
Yaralar hani iyi pansuman edilirse seni sen yapıyor aslında, değil mi?
kesinlikle. Bir de tabii kötü insan dedin, çok önemli bir şey. Ben uzun bir süre kötü bir insanın var olabileceğini de düşünmüyordum. Yani inanmıyordum kötülüğe.
Çok mu iyilerin arasında büyüdün?
Yo.
Yani şöyle bilinçli kötülükten bahsediyorum belki de. Karanlıklarımız olabilir, hastalıklarımız olabilir, bir sürü şey olabilir ama insan bilinçli hani bile bile nasıl kötülük yapar ya, olamaz dediğim çok durum yaşadım. Hatta çok saf olduğumla ilgili ağır eleştiriler aldım uzunca yıllar.
Saflık değil bu ya.
Ya da bilmiyorum yani, ya da görmek istememektir belki de, bilmiyorum.